Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar satışta olan kasadaki ürünlerin yine sizlerle birlikte yapayım bu sefer dedim. Tek tek bakımlarını yapacağım. İçlerinde çok susuz olanlar var. Onların sulamasını yapacağım. Yaprak falan varsa onları temizleyeceğim. Kuru yapraklarını. Sıkıntıları var mı yok mu hepsini tek tek elden geçireceğim. Ama siz bu havalarda kesinlikle bence sulama yapmayın. Benim yaptığıma bakmayın. Dışarısı -5 iken burası 12 derecenin altına düşmedi. Yani benim sulamam da zaten çok susuz olanları sulayacağım. Bir sıkıntı olmayacaktır. Daha öncesinde de yaptım. Kış aynı donlarda falan sulamasını yaptım. Bitki zaten çok susuz olduğu için o suyu tüketiyor. Burası da zaten eksiye düşmediği için donma tehlikesi riski olmayacaktır. Yani benim şu balkonu kapatmamda gerçekten buraya çok çok faydası oldu. Benim evimin içine bile faydası oldu. Onun açıklamasını yapayım size arkadaşlar. Bu balkonu kapatmadan önce bu tavan kısmından evimin içine soğuk giriyordu. Bu gördüğünüz ince bir plastik bir tabaka. Benim evimin tavanı da sadece alçı, bildiğiniz ince bir alçı, beton yok yani tavanda. Çatı katı olduğu için üst tarafta beton yok. Yani buradaki soğuk havayı evin içine alıyordu. Burayı kapattıktan sonra da sistem şöyle gelişmeye başladı arkadaşlar. Evin içindeki sıcak havayı buraya vermeye başladı. Yani burası çok çok soğuk olmuyor. O 10 derecenin altına düştüğünü görmedim buranın. Ki ben sabaha kadar bile çalıştığım oldu. Burada iş yaptığım oldu. Genelde zaten sabaha karşı en çok soğuklar olur. Hiç düşmedi arkadaşlar. Şimdi bakın, kasadaki bu kısım daha az güneş almış. Burası daha fazla güneş almış. Ben bunların yerlerini değiştireceğim. Şurada mesela çok artık susayanlar var. Yapraklarından anlıyorum. Alt yapraklarındaki suları almaya başlamışlar. Öyle olanları içlerinden seçeceğim. Sulamalarını yapacağım. Bakın şu dondada da alt kuru yaprakları var. Onların da yapraklarını alacağım ki herhangi bir mantar hastalığı falan oluşturmasın diye.
Çünkü ben onu almazsam, o saksıyı sularsam o kuru yapraklar ıslak toprağa değecek. Mantar, bit oluşmasına yardımcı olacak. O yüzden onları alacağım. Şimdi ben bunları buradan alayım. Sonra videoyu tekrardan açayım. Kasaları böyle tek tek göstererek gideceğim. Hem satıştaki ürünlerde ne var diye soruyorsunuz. Çok hızlı geçiyorsun, görmüyoruz diyorsunuz. Bugün böyle doya doya göstereyim. Bu kasa bu şekilde. Ben şimdi buradaki ürünlerden bazılarını alayım. Kasayı arkadaşlar bu şekilde düzenledim. Böyle yan yana olan türleri aynı yere koymaya çalışıyorum. Susuz olanları da aldım. Bakın bu kadar aldım bu kasadan. Şimdi diğer kasaya geçeceğim. Şöyle arkadaşlar, bu kasayı da bu şekilde düzenledim. Dediğim gibi belli aralıklarla yönlerini hep değiştiriyorum. Arkada kalanları öne getiriyorum. Eğer rengi hafif bir değişmeye başladıysa kesinlikle onu daha çok güneşe koyuyorum. Bu şekilde hiçbir bitkimde renk kaybı olmuyor. Zaten yani şu arkadaki kalanlar bile güneş görüyor arkadaşlar. Şu an güneşin konumu bakın tepede ama şöyle şu konumdayken bile böyle bu şekilde güneş görüyor. Bu kasayı da şu şekilde göstereyim. Diğer kasaya geçeyim. Şöyle arkadaşlar, bu kasayı da bu şekilde düzenledim. Şurada mesela unuttum. Yaprak var. Bunlar çok susuz kalanlar. Sırayla ben bunları hep alıp alıp sulayacağım. Kargoya göndereceklerimi de ayırıyorum arkadaşlar. Yani birkaç tane kuru yedek ayırıyorum. Hepsini, bütün türleri aynı anda sulamıyorum. İşte 10 tane tür varsa elimde 4-5 tanesini suluyorum. Dönüşümlü olarak diğerlerine geçiyorum.
Şöyle arkadaşlar, bu kasayı da düzenledim. Bakın, Springtime'ın çiçeği geliyor. Şurada kamp ateşimden 2 tane kalmış. Şimdi fark ettim. Crassula ovata Sunset arkadaşlar. Şunlar var. Bence kesinlikle herkesin sahip olması gereken bir tür. Renk geçişleri falan harika. Gerçekten bu daha renklenmemiş hali. Çok güzel renklenecek. Bakın, bunun da çiçeğinin güzelliği. Odaklayamadım. Şöyle üstten üstten göstereyim. Şöyle semperleri de bir araya aldım. Şöyle çok güzel renkleniyor dediğim türler, bakın renklenmiş hali. Bunlar da renklenecek. Çok güzel geçişleri olacak. Tomarom'da bir tane kalmış. Ama hafta içi gelecek. Bu kasada böyle. Evet, bir tarafı düzenledim. Tek tek kontrollerini yaptım. Bu işlemi arkadaşlar yaklaşık 5 günde bir, bir haftada bir falan yapıyorum ben. Yani diğer kasadakilere, yani şu kendi bitkilerime bakarken bunları da kesinlikle ihmal etmiyorum. Hepsine tek tek böyle bakıyorum. Şimdi diğer tarafa bakalım. Şu üst kısım zaten satılan ürünler. Şunları da düzenleyelim. Burada da arkadaşlar böyle bu türlerim var. Şu çok büyüyen dediğim türüm. Sanırım bunun adı Draco arkadaşlar ama emin değilim. O yüzden emin konuşmuyorum.
Bakın şurada mesela kafası kopan bir türüm var. Taşıma esnasında muhtemelen seradan bana gelirken koptu, fark etmedim. Bunu hemen kendi saksılarıma alacağım. İşte böyle olan türleri, sorunlu olan türleri kasalarıma ekiyorum arkadaşlar. Onların satışını yapmıyorum. Kasalardan da şöyle şu şekilde satış yapıyorum. Mesela yazıyorlar. Hani 50 TL'm var ama çok çeşidim olsun. Bitkinin boyu fark etmez. Bir çeşit yapar mısınız dediklerinde o zaman oradan eğer varsa öyle bitkiler alıyorum. Böyle Sedum Bronze Delight'tan bir tane kalmış. Yeni fark ettim. Parva'dan da bakın arkadaşlar ki 3 tane kalmış. Şu Texensis çok güzel bir tür. Ondan 2 tane kalmış. Springtime'ın büyüğünden kalmadı galiba. Bunu evet ayırmışlardı. Ayırttırmışlardı. Kasada bu şekilde. Onu hatta unutmadan hemen alayım ben. Bu kasada bu şekilde arkadaşlar. Şunu mesela arkadaşlar yaprağı eksik diye en sona bıraktım. O zamana kadar büyüsün veya kendi saksıma alacağım. Şu anlık saksılarımda yer olmadığı için büyük diye bekletiyorum. Bu kasada bu şekilde. Diğer kasaya geçeyim. Şöyle klavatumlar var. Mirina bir tane var. Anorkimini var. Victor var.
Şöyle kıvırcıktan var. Bu da bronzun kırmızısı. Şöyle türümden var. Şunlar birazcık özel diye geçiyor. Şu türlerimden var. Kasada çok boşluk bıraktım. Hem aşağıdan getireceklerim var. O yüzden kasayı böyle biraz boş bıraktım. Şu mesela çok küçük. Şunun arkadaşlar aynısı. Geldiğinde toprağı çok suluydu. Bu tür birazcık suya karşı hassas. Çok fazla tahammülü yok suya. Şunu ayrı tutuyorum. Bunu kendi saksıma ekeceğim. Bakın arkadaşlar, demin Spring Time'ı yok dedim. Bir tane daha çıktı. Böyle bazen yok diyorum. Başka bir yerlerden çıkıyor. Belki de alt katlı da vardır. Bakın Blackna'nın Ghost dediğimiz daha beyaz renklisi. Şurada arkadaşlar Brown Rose diye bir özel tür. Çok güzel renkleniyor. Şurada bir mensamız var. Bu da çok güzel renkleniyor. Bakın alttan başlamış renkler. Bu kasada bu şekilde. Şöyle bir de siparişlerim vardı. Onları da sizlere göstereyim. Bu Zeynep Hanım'a gidecek. Muğla'ya. Şimdi buradaki olan ürünlerin bazılarına çok kişi yok dedim. Mesela bu, mesela bu, bu da. Sebebi bu ürünler çok çok önceden ayırttırıldı. Yaklaşık bir ayı geçmiştir sanırım. O yüzden onları koyabildim. Yoksa tükendi. Bilmiyorum, toptancımdan hafta içi gelecek. Eksiklerimi istedim. Muhtemelen bir kısmı yine gelir. Ürünleri böyle.
Hediyelerini daha ayarlayamadım. Onu da ilave edeceğim. Bunlar da Güler Hanım'a gidecek. Kendisi satışta yapıyor. İnşallah bol bol üretim yapar. Bakın bir sürü yaprakları var Lovely Rose'un. Ben kendim daha yapraktan üretim yapmadım ama fırsatım olmadı. Ama çok kolay üretildiğini biliyorum. Hele ki şimdi tam zamanı. Güler Hanım da inşallah bunlardan bol bol üretir. Hayırlı kazançları olur. Zeynep Hanım da Güler Hanım da güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyüsün. Saksıları dolsun, taşsın inşallah. Bugünlük de videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bir kısmını gösterdim buradakilerin, kasalardaki ürünlerin. Tabi göstermediklerim de var ama diğer rafta olanlar ve alt katta olanları geçen gün gösterdim. Tek bir videoya sığdırmak bayağı bir videoyu uzatacaktı. Bugünlük bunları göstermiş olayım. Çünkü yani birkaç kişiden böyle bir istek geldi. Ona nazaran böyle tek tek göstermek istedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.